İki yaşında geçirmiş olduğum yüksek ateş sonucu felç oldum. Şu an koltuk deyneğiyle hayatımı idare ediyorum. iki bin on altı yılında okçulukla tanıştım. Okçulukla tanışmam çok tesadüfen oldu. Bir arkadaşım okçuluk yapmak istiyordu. Bana yardımcı olabilir misin deyince yabancıydı, buralı değildi. Okçuluk hocasıyla görüştük. O da aslında sen neden yapmıyorsun bu sporu derken bir anda evet ben niye yapamıyorum, yapmıyorum diye bu şekilde bir hikayemiz başladı. Hani ilk elime yay aldığımda aslında imkansız diye bir şey olmadığını öğrendim.